Ciddi misin ya? Ne zaman? Bana söylediğiniz yok tabii oğlum. Kimse ağzını açıp şey demiyor bana. Ne yapıyorsunuz? Ne ettiniz? Hiçbir haberim yok sizden. Okul açıldı geldik işte.
Güzelim, ne haber? Ağda'dan mı geliyorsun ha? <laughs>
Yok la, siz arkadaş mısınız zaten?
Yürü ya.
Ders ders zaten kırk dakika ders yapıyoruz, on dakika mola var. İyi hadi hadi tamam, siz bildiğiniz olsun. Ha.
Yok şuna ya.
Kolyeyi gördün mü?
Buyurun.
Günaydın. Buraya oturabilir miyim?
Tabii buyurun.
Yalnız kahvaltı etmeyi hiç sevmem de e, sizi de burada yalnız görünce. Ee, ben veterinerlikte okuyorum. Siz hangi bölümdesiniz?
Dans.
Aa tabii ya, ne aptalım. Geçen gece harika dans ediyordunuz.
Çok mersi.
Ne var? Bir şey mi oldu? Espriyi biz de anlayabilir miyiz?
Boş verin.
Allah Allah. Hayret bir şey.
Hanımefendi kahvaltıda ne içerler? Taze sıkılmış körfez kirazı suyunu özel olarak tavsiye ederim. Çünkü efendim evde sadece kirazımız vardı sıkılabilecek. Bu sıkma olayı için sizin pembe florunuzu kullanmak zorunda kaldım. Artık tatlı kırmızı renkte bir florunuz var hanımefendi. Belki bir mutfak robotu mu alsak? Ee, zor oluyor da böyle florla falan.
<laughs> Evin haline bak. Yine mi temizlik yapacağız ya? Alo. Kalksanız oğlum. Saat kaç oldu ya?
Yeşim. Başardım sonunda. Tanıştım o çocukla. Sabah beraber kahvaltı ettik. Çok kibar bir tip. Çok da romantik.
Mine Hanım, hızlı yüz bakıyorum.
Hangi çocuk bu, dans eden mi?
Evet, sana bahsetmiştim.
Günaydın arkadaşlar. Bugün kanatlı hayvanların iç organlarını genel olarak gözden geçireceğiz. Bistürilerimiz yanımızda değil mi?
Bunları kesecek falan olamayız değil mi?
Şşt, hoca duyacak ya.
Ben hallederim.
Hey sen, masana geç. Herkes kendi grubunun tavuğuyla ilgilensin.
Tamam geçerim hocam. Arkadaşlar biraz heyecanlandı da onlara yardım ediyordum.
Sana mı kaldı yardım etmek? Burada bu kadar asistan var. Bu ne haddini bilmezlik canım. Buyurun siz anlatın isterseniz dersi.
Yok hocam, ne alakası var? Yeşim benim arkadaşım da fenalaştı, o bakımdan dedim.
Çıkın dışarıda sakinleştirin o zaman. Burası ders yeri. Arkadaşlığınızı sınıf dışında ilerletirsiniz. Çıkın dedim.
Gel Romeo, gel yavrum. Of, gördüğünüz gibi hocam sürekli böyle davranıyor. Bir şeylerin altına saklanıyor, çıkaramıyorum. Her şeyden korkar oldu.
Evet, durum oldukça ciddi. Ne zamandan beri bu böyle oldu? Bu bir ders aynı zamanda hanımefendi. Biliyorsunuz bu gençler en iyi eğitimi gerçek vakalarla karşılaşarak alabilirler. Çekinmeyin, anlatın lütfen.
Şey oldu, beni giysilerim olmadan görmüştü de geçen hafta. O günden beri yemek de yemiyor.
Bunun Romeo'yu pek etkileyeceğini sanmıyorum. Neyse, biz onu biraz terapiye alalım. Bir süre burada kalsın. Biz çıkıp işlemleri yapalım.
Seni şanslı köpek. Gel lan buraya. Gel lan, terapi yapacağım. Evet Romeo. Olay nasıl oldu bize ayrıntılarıyla anlat bakalım. Hmm. Anlıyorum. Peki bana biraz dişi köpeklerle ilişkilerinden bahseder misin?
Bizim masadaki tavuklardan birinin midesini açtık. Bilin bakalım ne çıktı.
Bilmek istemiyoruz Mine.
Nasılsın sevgilim? <laughs> Ne haber Yeşim? İkinizin de burada olmasına çok sevindim. Aklıma harika bir fikir geldi. Sizin evde bir parti yapalım diyorum. Yeni eve taşınınca gerekir böyle bir şey.
Ay evet, mutlaka yapmamız lazım.
Oo Arzu Hanım, sizi burada görme şerefini kime borçluyuz acaba?
İyi ki geldiniz çocuklar. Ben de tam Tolga'ya sizin evde bir parti verelim diyordum. Süper olmaz mı?
Çok iyi fikir lan Arzu. Tebrik ederim valla.
Hakikaten ha, ama bakın müziği ben yapacağım ona göre.
İçkilerden de ben sorumluyum.
Oldu abicim. Biz de çay içelim öyle mi yani?
Ben de yemekleri yaparım.
Olur mu canım, ben yemekleri yaparım.
Ya bir durun ya, ne partisi ya? Kızım bunlar evin altını üstüne getirir.
Bu kadar kızız. Toplarız, ne olacak?
He, iki dakikalık iş ne olacak?
Sen ev toplayacaksın ha? Uydurma Arzu.
Lan amma değerli eviniz varmış be.
Hakikaten ha. Siz her gün bizim evde parti yaparken iyi oluyordu ama değil mi?
Arzu haklı bence. Evi toplarız, ne olacak?
Yani fa majör altyapılı ama la minör sıçramalı marjinal bir beste. Anladın mı?
Hayır.
Boş ver Ilgın.
Ay anlamıyorum, ne yapayım Zeynep?
Olsun. Ben de Aynesco'yu anlamıyorum zaten. Üzülme.
Aa, neredesin kızım ya? Çıkışta bir saat seni aradım. Cebin de kapalıydı.
Tolga'yı aradım.
Oo, buzlar erimiş galiba.
Hafta sonu Tolgaların yeni evi şerefine parti hmm. veriyoruz. Haberiniz olsun.
Arzu, benimsedim bakıyorum bu ev işini. Hasta falan olmayasın. Selçuk bir baksın sana istersen.
Üf, ne yiyeceğiz?
Biz Selçuklarla sinemaya gideceğiz. Siz de gelsenize. Yemeği de dışarıda yeriz artık.
Ben gelmeyeceğim. Şu yeni besteme çalışmak istiyorum.
Ben de gelmem, rolüme çalışacağım.
Aman iyi. Oturun evde siz uyuz uyuz. Ben gidiyorum.
Alo Yenice Birhanesi buyurun.
Ne haber Oğuz? Ben Ilgın. Kaçta buluşacağız?
Ya bu Selçuk ineği ben gelmem ders çalışacağım diyor.
Benim uyuzlar da gelmiyor. Ne yapacağız?
E biz gidelim. Göbeğimiz birlikte mi kesildi? E hadi yedide alırım ben seni. Hem bir şeyler atıştırırız.
Tamam, anlaştık.
Tamam görüşürüz.